İstanbul'un kültür ve yaşam mirasının büyük kısmına ev sahipliği yapan Fatih'te kayıp tarihi yapılar yeniden ayağa kaldırılıyor. Tarihin tozlu sayfalarında kaybolan camiler tek tek tespit edildi. 26 kayıp tarihi cami aslına uygun olarak ihya ediliyor.
Yüzlerce yıldır kayıp camiler. Doğal afetlerden, yangınlardan ya da bakımsızlıktan yıkıldılar. Tarihi Yarımada'nın kalbi Fatih'te resmi kayıtlarda yer almasına rağmen farklı sebeplerle kaybolan camiler gün yüzüne çıkarılıyor.
Elimizdeki tarihi haritalarda camiler var fakat kaybolmuşlar yıllar içerisinde. 26 tane tarihi süreçte kaybolmuş camiyi ve planlarda da bunlar cami alanları, kalıntılarını buluyoruz, projelerini yapıyoruz.
Tarihi haritalar tek tek tarandı. 2020 yılında Fatih'in kültürel ve tarihi miras envanteri çıkarıldı. Fatih Belediyesi 26 tarihi cami ve mescidin proje çalışmasını yaparak inşasına başladı.
Fatih'te geçmişten günümüze kadar aslında tarihi haritaların tamamını tarayarak 528 adet caminin varlığını tespit ettik.
Projeleri onaylanan camilerin öncelik sırasına göre inşasına başlandı.
İlk önce bölgede en az cami olan yerleri ihya etmeye çalışıyoruz. Bu 26 ihya caminin 5 tanesi inşa aşamasında, birisini açtık şu anda, ikisini de Ramazan ayına kadar inşallah açmış olacağız.
Günümüzde yerinde olmayan o adreslerden biri de arkamızda bulunan Simkeş Camii. 1912 yılında yangın nedeniyle harap olan caminin yalnızca duvar kalıntıları kalmıştı. İhya çalışmaları doğrultusunda güncel ihtiyaçlar da göz önünde tutularak yeniden hayat bulacak.
Burada da ilk geldiğinizde aslında alan dümdüzdü. Araçları park ettiği bir otopark alanı gibiydi. Ama biz kazılarını gerçekleştirdik, izlerini bulduk.
Camiler kamu kaynağı kullanmadan bağışçıların desteğiyle yapılıyor.
Bunları kamu kaynaklarıyla yapmamaya çalışıyoruz. Bağışçı buluyoruz ve yine bu projeleri geleneksel metotlarla inşa etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ecdat yadigarı tarihi süreç içerisinde kaybolmuş bu camiler hem orijinal isimleriyle ve orijinal projeleriyle ve orijinal yapım metotlarıyla tekrar ayağa kaldırılıyor.
5 yıl içerisinde 26 caminin ihyasının tamamlanması hedefleniyor.